Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda Solana Airdrop hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu Solana Airdrop botu diğer botlardan farkı direkt Coinbase hesabınıza ödemeleri yapması yapması. Ee, şu an için herhangi bir ödeme almadım. Minimum ödeme için zaten sıfır nokta dört sıfır nokta iki dört sıfır iki Solana olması gerekiyor. Ve her referanstan da sıfır nokta dört sıfır bir verdiği için yani minimum iki referans sahibi olmam lazım ki ödeme talebinde bulunabileyim. Kısaca bot, botu anlatmam gerekirse zaten start butonuna bastıktan sonra bize bu şekilde bir toplama veya çıkarma işlemi soruyor rastgele. Her kullanıcıya farklı işlemler soruyor. İlk önce continue butonuna bastıktan sonra daha sonra ekranda, sizin ekranınızda size soran işlemin sonucunu yazıp göndermeniz gerekiyor mesaj olarak. Daha sonra zaten bizden bize ufak bir bilgi veriyor. Daha sonra buradaki e, verdiği bilgilerde airdrop'u tamamlayanlara ödül olarak on dolar değerinde Solana veriyor ve herkese veriyor. Bu airdrop da zaten on iki Şubat'a kadar devam ediyormuş. Ve Join Airdrop butonuna bastıktan sonra biz de burada yapmamız gereken görevleri istiyor. Birinci ve ikinci Telegram gruplarına katılıp Twitter hesaplarını takip edip ve diğer bir Telegram kanalına da katıldıktan sonra Submit Detail diyerek bizden istenilen bilgileri buraya yazıyoruz. Tabii son olarak bizden Coinbase hesabına kayıt olduğumuz e-mail adresini istiyor ki biz de bu bot sayesinde kazandığımız kriptoları Coinbase adres, bizim adresimize göndermeleri gerektiği için. Zaten Coinbase üyeliği herhangi bir ülkeyle sınırlı olmadığı için tüm ülkeden herkes dahil olabiliyor kendi e-mail adresleriyle. Hesabı olmayanlar zaten videonun altına linkleri bırakacağım. O linkleri kullanarak Coinbase'e üye olabilirler. Daha sonra başarılı bir şekilde bota dahil olup bütün görevleri yaptıktan sonra size özel bir referans kodu bırakacak. Bu referans kodunuzu sosyal medya hesaplarınızda farklı yerlerde arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla Solana kazanabilirsiniz. Daha sonra botu tamamladıktan sonra statistik butonuna basarak sizin bilgilerinizi görebilirsiniz ve burada ufak bir açıklama da belirtiyor. Bu açıklamaların içinde bu airdrop'tan kazandığımız on dolar değerindeki, değerindeki Solana'yı ne zaman vereceğini şimdilik bildirmemiş.
Ee, ben de herhangi bir ödeme almadım. Şu an bu videoyu çekmemin sebebi iki tane referans sahibi olduğum için ödeme talebinde bulunacağım şu an. Withdraw dediğinde bana zaten botu tamamladıktan sonra herhangi bir referansım olmadığı için bu şekilde hata verdi. Minimum sıfır nokta dört sıfır iki sol olması gerekiyormuş. Sosyal medya hesaplarında Telegram referans linkimi paylaştıktan sonra görüldüğü üzere iki tane referans sahibi oldum. Şimdi buradan ekrandaki butona basarak menümüzü açıyoruz. Tekrar statistik diyorum. Yani buradakilere tekrardan withdraw basarak, e, farklı bir şeyler gelmesini istemiyorum. Risk atmaktansa direkt buradan hemen statistik bölümüne tekrar tıklıyorum. Aşağıda gösterilen menüde eğer sizde bu istatistik görükmezse, bu şekilde kapalıysa siz yine tekrar buradaki menü butonuna basarak statistiğin gelmesini sağlayabilirsiniz. Tabi bu saatten sonra statistiğe gerek yok. Burada withdraw butonu gözüktüğü için direkt withdraw butonuna basıyorum. Evet, üç beş saniye içinde geldi. Ekranda da görüldüğü üzere New Withdraw Sent diyor. Yeni ödeme gönderildi. Ve hash kodu da burada yazıyor. Gürcü seksen yedi benim adresime de e-mail gelmiş olması gerekiyor. Hemen bakıyorum. Evet. Anında gelmiş. Görüldüğü üzere Coinbase hesabıma anında ödeme yapıyor. on saniye bile sürmüyor. Demek ki bu bot gerçekmiş. Mümkün olduğunca bulabildiğimiz kadar referans bulabiliriz. Bunu da söylemek istiyorum. Solana'nın değeri şu an için yüz yirmi dolar civarında olması gerekiyor. Tam emin değilim. Hemen bakıyorum tekrar. Bunu silebilirim. Evet. CoinMarketCap'ten bakıl, baktığım için buradan net değerini görebilirim. Overview bölümünden bir günlük bayağı düşe yaşamış ama sıkıntı değil. Buradan al butonuna bastıktan sonra ilk çıktığından itibaren iki yüz elli dolara kadar dahi çıkmış. Şu an zaten tüm kriptolar dibe doğru gittiği için düşüş aşamasında, sorun değil. Bitcoin tekrar yükselmeye başladığında tüm kriptolar tekrar yükseleceğinden şimdiden Solana biriktirmeye başlayabiliriz. Yani etrafımızdaki arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla Solana kazanabilirsiniz. Bot anında üç saniye içinde Coinbase hesabına ödeme yapıyor. Tabii bu bota dahil olup e, hmm, Coinbase hesabınız yoksa withdraw yapmadan önce ilk önce Coinbase hesabınıza Coinbase hesabına, borsasına üye olun ve e-mail adresinizi mutlaka onaylayın Coinbase'ten ki ödemeleriniz gelsin. E, tam emin değilim çünkü denemediğim için. Coinbase hesabı açıp e-mail adresinizi onaylamadıktan sonra e, withdraw yapsanız dahi ödemeniz gelmeyebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E-mail adresinizi mutlaka onaylayın. Bu sadece Coinbase ile alakalı değil. Herhangi bir borsa sitesine üye olduktan sonra mutlaka e-mail adresinizi onaylamanız gerekiyor. Bu da küçük bir açıklama yapmış olayım bilmeyenler için. Şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar.